Hepinize merhaba arkadaşlar.
Şu an hastayım.
Arkadaşlar ee, en son video niye on dört hafta önce gel on dört gün önce geldi diye sorabilirsiniz. Çekmek istemedim o kadar. Tabi biraz zor geliyor.
Ben de Emirhan'la ortaklık yaptım. EmirhanCtn ile.
Yani bir de
Kabul ederse, kabul ederse ortak olacağım.
yani üç saat uğraştım bir video için çöpe gitti. Ee, ben neredeyse kanalımda hiç küfür etmiyorum. Ve arkadaşlar
Ben de Emirhan'la arkadaş olmak için saatlerce uğraştım. üç saatim bile gitmedi. dört saat gitti.
şimdi arkadaşlar e, yanımdakinin hiç bin kupalı karakteri yok. Hem de hiç.
Yanımdakinin kupaları hep sıfır.
Benim benim burada üç tane bin kupalı karakterim var. Şimdi e, buna da bir bin kupalı karakter yapalım dedi.
Bir şey söyleyeceğim bu arada. Yusuf'un daha az karakteri var. Benimki daha fazla.
Hani göster.
Senin kaç?
Göster arkadaşlara.
Senin kaç?
altmış iki. elli altı.
Lan altmışlardaydı benimki.
Arkadaşlar elli altı on iki.
Benimki, benim karakterlerimi silmişler.
Ee, kandırıyorlar.
Ha gerçekten benim karakterlerimi silmişler.
Kandırıyor arkadaşlar.
Benim burada şeyim vardı, kitim vardı.
<laughs> Arkadaşlar hiç olmayan kit var oluyor.
Gerçekten vardı. Hayır vardı. Vardı, silmişler.
Evet arkadaşlar hadi oynayalım. Çok abartma. Hadi. Tek hesaplaşma açsana. Ay çift hesaplaşma açsana.
Sende bu var mı?
Var.
Nasıl nasıl aldın?
Arkadaşlar bende hepsi var. Paraya.
Brawl Pass parası mı almışsın?
Hı.
Ben evde Brawl Pass parası alacağım.
Hadi.
Çok kötü başka bir Brawl Pass parası alacağım.
Babam bizi verirse ben Ben yine alacağım arkadaşlar da.
Var mı?
Arkadaşlar yanımdaki küfür çekiyor. Tabii kanal adını veriyor mu vermiyor mu? Zaten etiketleyeceğim de. Adını söyleyeyim mi arkadaşlar? Söyleyeyim mi? Söyleyeyim mi? Söyleyeyim mi? Arkadaşlar herkes açık adı Emirhan Sevene.
Asla değil. Herkese açıkladım. Emirhan değil. Ay evet, Emirhan söyleyen herkese açıkladım.
Yok herkese açık adı Emre.
O biz göremiyoruz değil mi?
İşte şey dedi de uygunsuz içerik söyledi bu. Hiç benim benim
Emirhan sanki hiç söylemiyor da.
kim?
Emirhan. Zeki Ahmet.
Bana ne? Bana ne ondan?
<laughs> Ne? Bana ne senden?
Yalnız benim
Arkadaşlar uygunsuz şeyler söylüyor. Sizin yaşınıza uygun değil tabii.
benim kanalımın kitlesi yirmi dört yaş arkadaş.
Benimki yüz yaş.
Oha.
Benimkini herkes izleyebilir.
E tabi benimkini de herkes izleyebiliyor da en çok yirmi dört ve otuz beş yaş arası izliyor.
Belki seni de otuz bir yaşta izliyor. Ama daha fazla izliyor.
Sus da şu maçı oyna ya.
Sensin. Lan gidin.
Arkadaşlar bu kit niye bizi salmıyor? Kam. Ah. Allah kaydı durdu. Arkadaşlar dayak yiyorum. Oh, oh, oh. Arkadaşlar felç geçiriyor. Yere etti.
Gibi gitti mi geldi?
Arkadaşlar sırtım kırıldı, geri geldi. Ya çift hesap açmazsana.
Hayır.
Hadi.
Bir.
İttirecek mi korkuyorum.
Bir, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. On kere şınav çektim.
Hı.
Hatta yüz kere. Bir, bir kere çektim.
Çekmedi.
Ya çektim.
Arkadaşlar burada Ahmet'in öpüştüğü kedi var.
Ay aynen.
<laughs>
Yusuf götüyle ya.
Arkadaşlar Stitch.
O Stitch de benim.
Yo benim.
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 Benim de babam var. Stitch'im var. Sana daha istediğim yok. Sende var mı?
Evet. Var.
Benim vardı.
Oğlum bende bütün serisi var onların.
Aynen. Ben de secret var.
Valla bende de hepsi var.
Aynen. Almıyorlar ki sana.
Ben kendi paramla hepsini aldım.
Aynen almışsındır.
Hatta böyle iki üç tane Stitch alacağım, açılım videosu yapacağım.
Almadık. Almadığı için yapamam. Hatta ben Stitch'in açılım videosunu yapacaktım. Heyecanlı olduğum için yapamadım.
Yalana gel yalana.
Aynen. Yapamadım. Heyecanlandım.
Olabilir. Herkesin duyguları var sonuçta.
Ama şeyin duygusu yok.
Ben duygusuz muyum lan?
Evet. Derste dedi ki bu bize. Ben malum. Öğretmen de dedi. Ben malum dedi.
Uygunsuz içerik var arkadaşlar.
Hatta Ferit dedi ki ben Ferit'i hiç sevmiyorum.
Ha, öyle bir şey demedim.
Dedi.
Demedim.
Dedim ki hiç o.
Veya kanalı hiç izlememiş olabilir mi?
Surge'yi oynuyor muyum?
Çok çok oynuyoruz.
Ben sana sormadım.
Kime sordun?
Ben takipçilere sordum.
Bana ne?
Hmm. Çok kötü oynuyor bu.
O daha kötü oynuyor. Baksana sekiz kupa gitti onun yüzüne. Benim I D'mi sakın görmeyin. Çalmayın. O sırada gidip çalmalara.
Arkadaşlar bakın. Kulübe katılmak isteyenler bu. Kulüp bu. Hackerlar.
Bak burada I D'm var.
Arkadaşlar bakın.
Hayır.
Ahmet.
Hayır, gerçekten seninkini göstermedim. Gittim. Bak burada arkadaşımın. Burada da arkadaş. Ay.
Bakın arkadaşlar bu. Bununkini gösterdim.
Arkadaşımın.
Bununkini gösterdim.
Bir de bu da arkadaşım. Bu da siteden arkadaşım.
Bak arkadaşlar bu. Bu.
Yani okulda.
İşte bu arkadaşlar.
Bu da.
Ee, ondan sonra bu. Ondan sonra bu kim bilmiyorum.
Bu da.
Ama arkadaşlar bakın.
Bu da eski hesabımı çaldılar.
Ama arkadaşlar hepiniz bu hesaba dalın.
Ha?
Hepiniz bu hesaplara dalın bak. Buna dalın. Bu, buna şey
Buna dalma, ona dalmayın. Kod de bak şimdi gösteriyorum ben kendi kanalımdan, buna dalın.
buna. Aa, yanlışlıkla şey gösterdim.
Hı?
Kendiminkini gösterdim. Ya arkadaşlar görün ya, ne olacak ya, ben zaten ben zaten arkadaşlarımızı arkadaş ekleme kaçıyorum.
Ha zaten ben şifreyi veremeden olmuyor ki. Ben şifre vermezsem hiç çalamazlar.
Hayır, ben çalmaları için göstermedim ki.
Hayır Yusuf zaten şifreyi vermezsen çalamazlar.
Evet zaten ben arkadaş ekleyeyim diye yapıyorum.
Bak. Kim ki bu?
Bilmiyorum. Hadi ya, çok konuşuyorsun.
Sen çok konuşuyorsun.
Bak sekiz dakika olmuş. Boşu boşuna sekiz dakika mı izleyecekler? Arkadaşlar bir şey söyleyeyim mi? Ben aslında Minecraft videosu çekeceğim.
Ben de. Şunu hemen yayınladıktan sonra bir tane daha çekeceğim. Ben hatta bir tane daha kanal açmayı düşünüyorum.
Ben de açacağım. Tabi babam izin verirse. Babam dedim de kardeşim arkadaşlar, çaktırmayın.
Aynen aynen.
Arkadaşlar yanımdakinin B M W'si var. Benim de Tesla'm var.
Benim B M W'm daha hızlı. Ama onun, B onun Tesla'sında daha teknoloji.
Ahmet sana bir şey söyleyeyim mi?
Söyleyeyim mi?
Emirhanlar'da da Tesla var.
Biliyorum. Ama Emirhan en çok motor seviyor.
Evet, bir de B M W. Ama Tesla'yı da seviyor.
Tesla'yı seviyor, B M W de seviyor, motor da seviyor.
Aile arabasılar çünkü. Bir
Hayır zaten o Tesla aile arabası olduğu için onu seçtiler. B M W hız arabası olduğu için onu seçmezler.
yani B M W biraz daha büyük olsa onu da seçerlerdi de.
Evet, lan B M W zaten büyük.
Lan ben orada üç kişi oturuyorum.
Arkadaşlar <laughs> yanlışlıkla reklam yaptığımın var.
Ya benim iki tane kardeşim var. Üç kişiyle oynuyor.
Yanlışlıkla reklam yapmışım. Hesaba B M W'nin. Oo! Ala bala bala.
Bu arada Yamaha'nın Emirhan'da Yamaha var. Yamaha. Bir de Ninja var. Motor olarak.
Ahmet büt Ahmet bütün araba türlerinin reklamını yaptık bedavaya.
Yamaha ve Ninja var. O araba mı? Motor dediklerim. Yamaha ve şey Ninja var.
Ninja. Aa, Ninja.
Emirhan'ın iki tane motoru var.
Yakında üç tanesi olacakmış. Üç tane. Bir tane daha alacakmış Emirhan.
Alacağız o da adam.
Emirhan araba koleksiyonu yapacakmış.
Motorları satsın yani. Motorunu satsa çok fena motorlar alır. Sakın çıkma oyundan.
Arkadaşlar şimdi uygunsuz cipsi söyledim. Ama siz duymazsınız. Az kalsın maçtan çıkıyordum.
Ya sinek niye bana geliyorsun? Yürü git.
Ve tam maçtan çıka bas dediğim anda maça girdik.
Lan tablete sinek geldi git. Allah Allah.
Esmer'i. Arkadaşlar Tofaş Doğan S L X Esmer'i çok severiz.
En sevdiğin şarkı ne?
Tofaş Doğan S L X.
Benimki perde. Bir de git.
Tofaş Doğan S L X. Hayır hayır yanlışlıkla olmuş. Sarılara bir değiliz. Arkadaşlar görüyorsunuz ne kadar kötü oynuyor.
Ay su alsın. Bu kötü asıl. Direkt öldü. Enayi.
Benim karakterim bir kere canı düşük.
<laughs> Benim sanki çok fazla bak. Öldürtmeyeyim seni. Git.
I'm bye.
Gelme bir daha. Ciao. Ne?
Dur bir.
D twenty in hand, dragon at my command.
Kanka onu al. Arkadaşlar bu Bibi kötü oynuyor ama
Konnichiwa. Yo. Ben o arkadaşımın tabletini aldım. Çok güzel oynuyorum.
ama ben daha iyi oynuyorum.
Ve ben de.
Ya oğlum seninki niye bin kupa değil?
Çünkü hiç oynamıyorum.
Oo, Tofaş Doğan S X var.
Tofaş mı?
Evet.
Aynen.
Şaka şaka B M W. Tofaş Doğan S L X Esmer'i çok sevdiğimiz. Hayır hayır yanlış koydum. Kafalara bir değiliz. Arkadaşlar tek hesaplaşmada alabileceğiniz en kötü karakter ne?
Şey.
I'm sugar and spice.
Tabii ki de bu karakter.
Ne?
Piper.
Ne?
Piper. Piper. Tofaş Doğan.
En, en iyi alabileceğiniz karakter?
Edgar.
Mina. Neden? Çünkü hepsini öldürüyor neredeyse. Öyle dedikten sonra sen neden aldın onu? Benim karakterim ama hayvan gibi koşuyor. Baksana. Çok hızlı. Bir anda kaybolabiliyorum. O yüzden. Arkadan dolanacağım. Bak. Dokuz, dokuz, adama dokuz. Hepsini etrafa saçtım.
Tofaş Doğan S L X ismi çok severim.
Hayır, sen orada star hediyesini çok seviyorsun. Öyle bir insan. Kalıp da sen gitme, sen gitme.
Bana ne?
Bak ben çok hızlandım. Nerede olduğunu biliyorum ama gitmeyeceğim. Şurada. Bak tam şurada. Şurada. Bak işte. Biliyorum dedim. Gelmeyeceğim. Var mı bana yan bakan?
Ben
Tamam. Neyse merak ettim beni geçelim.
atlayacaktım ya.
Bak ne kötü. Gördünüz mü? Çok kötü.
Ya bir, bir ben alayım ya.
Vermeyeceğim çünkü bende. Bak. Arkadaşlar bunu senin için açıyorum. Ve hiçbir şey çıkmadı.
Gördünüz mü? Kendisi için atsa bütün her şey çıkar.
Yok, senin için açacağım için daha güzel.
Oh, one for the collection.
On. Let's go. Bir tane YouTuber bana geldiğine pişman oldu.
Arkadaşlar karakter o kadar sevmiş ki.
Hayır. Sarışın değil dedi gitti.
Showstopper.
Bir tane ada.
No one drowns when
Hatta kanalda Dumak.
Batter up.
Bana da abone ol.
Ha, evet abone olun, like atın lütfen.
beş yüz abone yapın ya.
Arkadaşlar beni elli abone yapın lütfen.
Bir beş yüz.
Beni bin. Beni bir yüz bin yapın ya.
İkimiz de beş yüz.
Ya elli yapın da para kazanıyor.
Hayır, beş yüzde para kazanılıyor.
beş yüz yapın da.
beş yüzde para kazanılıyor. beş yüzde para kazanılıyor. beş yüzde.
Arkadaşlar bir şey söyleyeceğim. Siz beni elli abone yaparsanız bana abone olan herkese elli abone yapacağım.
Ben de abone olmayan herkese labubu dağıtacağım. Ama eğer beni beş yüz abone yaparsanız dağıtacağım. Yapmazsanız dağıtmayacağım.
Yusuf da stick yapacak. Onu beş yüz abone yaparsınız.
Yok, ben yüz binde.
Yok. O kadar da abartma.
Ama yüz ama yüz binde gerçekten yüz bin tane labubu alıp herkese vereceğim.
Abartma. Ben de eğer on bin yapar, ben iki yüz bin yap ama ilk beni beş yüz yapar. Sonra beş yüz tane labubu da atacağım. Eğer ben yüz bin olursam yüz bin tane de atacağım. Mert Liya'dan bile daha fazla.
Ben de.
Şemer Yusuf'tan bile daha fazla.
Invisibility.
Ya adam bütün kişileri aldı ya. Bak burada.
Gelme gelme.
Burada. Bak burada. Et, etrafa dağıtacağım.
Bir de arkadaşlar yorum atıp abone olanlara şey vereceğim diyenler inanmayın, prim kasıyorlar.
Ee, hayır yorum kasıyorlar.
Hı hı. Yorum kasıyorlar arkadaşlar.
Bir de abone kasıyorlar.
Sahtekarlık o.
Ama bizimki doğru. Eğer bizi yaparsanız yapacağız. Yapmazsanız vermeyeceğiz. Biz o zaman para kazanıyoruz ve size alabiliyoruz.
O zaman gerçekten para kazanırsam o zaman gerçekten yaptım.
Ben de. Çünkü paramız yok. Daha ilk okula giderken nasıl param olmasın bekliyorum. Ama ilkokul dört. O da dört, aynı sınıfta.
Let's go! Time to brawl. Time to brawl. Time to brawl.
Bak bir de ona basma. Tek olan ona bas.
Arkadaşlar neredeyse yirmi dakika olmuş ya.
Ve on dakika daha çekelim, otuz dakika olur. Sonra da Minecraft videosuna gidiyoruz.
Sen Minecraft
Benim paralı Minecraft. Dynamite Ball var burada.
<laughs> Arkadaşlar gördüğünüz gibi siz de arkadaşlarınızla böyle taktik yapabilirsiniz. Kendi arkadaşınız kaçacak, siz adamın üstüne gidip adamı öldüreceksiniz.
Gittim ben birbirinin balonu attım. Nerede olduğunu gösterdim.
Böylece böylece kolay kolay kupa kasabiliyorsunuz.
Benim zaten bir bütün karakterlerim bindi bir tane hesabımda. Onun da vardı. Yusuf'un da vardı. Ama hesabımızı çaldılar.
Benim üç tane hesabımı çaldılar. üç tanesinde de neredeyse bin para yatırmıştım. bin para, bin bin.
Benim
Ama sonradan akıllandım, gittim. Artık Supercell I D'm var. Onlarda yoktu.
ben Supercell ben koruma yap. O yüzden çalamıyorlar. Koruma yaptığım için çalamıyorlar. Koruma yapmasaydı çalamıyorlar.
Ya görüşürüz, öldük.
Neyse ikinci olduk. Bu arada burnum tıkalı.
Aa, benim karakter beş yüz kupa olacak.
Benim karakterimde iki bin. Bir dakika. Sekiz. Benimki altı yüz.
Arkadaşlar ee, ve benim şu andaki, siz bana mesela challenge yazın, biz on, ben onları yaparım.
Birbirimiz onları yapalım. Onu yapalım. Siz ne söylersiniz o.
Bak Leon. Arkadaşlar Leonlardan korkun Brawl Stars'ta.
Korkmayın. Edgar'lasınız hiç korkmayın.
Edgar'la siz korkmayın.
İçinden geçin.
Ama böyle başka karakterleyseniz, hele adamda ulti varsa siz uzakçıysanız,
Yok korkmayın. Yine korkmayın. Çok iyi savaşıyorsunuz demek.
çok iyi oynuyorsanız hiç korkmayacağınız.
Eliyle ama sakın dalmayın. Tehlike.
Shelly ile dalın arkadaşlar. Shelly, Shelly.
Shelly ile dalmak yasak.
Brawl Stars'ın en iyi karakterlerinden biri Shelly.
Hayır Edgar.
En iyi karakterlerden biri dedim.
Biri Edgar. Eşref tek Edgar. Eşref. Roman siz hepiniz. Hepiniz Edgar tek.
Kara geceler. Bak. Öleceğim.
Çok zor ama ben kimseden korkmuyorum.
Ben karakter değiştiriyorum.
Ben de
Lütfen ben Bibi'ye geçeyim.
değiştireyim dedim ya. Ve ben de Edgar alacağım.
Ama ben Bibi. Benim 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 Bibi bin kupa ama.
Bir YouTuber.
Bir YouTuber'mış arkadaşlar.
Hı.
Tay gözünüzü.
Sizin için bir şey açacağım. Bonnie'yi seçeceğim. Ama şu an açmayacağım. Bonnie'den.
Arkadaşlar böyle bir de şey yapıyorlar ya. yüz abone de ben bu kostümü alacağım.
Ben beş yüz abone yaparlar seni. Bu kostümü alacağım.
Zaten alacak da.
Videosunu çekeceğim.
İşte hemen beş. Hadi Ahmet yeter artık arkadaşlar.
Bekleyin arkadaşlar, ben bir şey gideceğim. Hayır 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 hayır.
<laughs>
Ya alıyor alıyor.
Arkadaşlar alacaktım da geldi. Gittiği zaman gerçekten alacaktım da.
Gittim zaten.
Kapıdan çıktığı zaman alacaktım.
Kapıdan çıktım.
Ha dur arkadaşlara şimdi bir şey göstereceğiz. Kanka sen onu al bir. Sen onu al.
Bunu.
Aha, sen onu al.
Bunu.
Aha, al al.
Bunu.
Bak şimdi. Bak izle. Kalp oldu. Bakın arkadaşlar kalp oldu.
Nerede?
Bak. Bu böyle. Bu da böyle arkadaşlar.
Aa evet. Bak.
Bu da size bir gönderme olsun arkadaşlar.
Bak Colette ile sevgililer işte.
Evet işte. Hadi gel bir maç kazanalım da.
Nasıl tek ayakta duruyor lan bu? Ben halimde döndürüyorum tek ayaktayken.
İşte gördünüz mü, size çok tatlı bir şey gösterdik. Oo.
Ben bunu seçmeyeceğim.
Hadi oynayalım.
Bu kostüm işte.
Come here, come here. Up the şey. Maç geldi de. Farkındaysan maça girdik. Ahmet bak benim karakter bin kupa. Sürekli kupa kaybediyorum.
Kaybediyorsun. Öyle. Kaybediyorsun. Kupa kaybedilmiyor ki. Ölürsen bana ne?
Kay.
Kendim ben kendim kaçıyorsun.
Arkadaşlar böyle sınıftan bir arkadaşım Mehmet izliyor. Geçmiş olsun yazın lütfen. <laughs> Lütfen.
<laughs> Eğer bir kupa kaybederse bana yedi.
Arkadaşlar bütün karakterimi sıfır kupaya getirin derseniz yine getiririm.
Getirmeyeceğim. Getireceğim mi?
Getirin derseniz gerçekten getiririm.
Nasıl getireceğim? Olmuyor ki.
Ama ama böyle beni bin kupa yapman lazım. Ay. Beni böyle yüz bin yapman lazım.
Aa abartma. O kadar veriyorlar. Ya bak ikimiz de beş yüz yapın yapacağız.
<laughs> Emin miyiz?
Ben beş yüze.
Ben emin değilim arkadaşlar ama beş yüz yapın.
Öyle. Ben baktım. Ben araştırdım, o yüzden biliyorum. Öldü. Enayi.
Lütfen beş yüz yapın arkadaşlar.
Evet. Bak fazla bir rakam değil zaten.
Ben gidecektim.
Fazla bir rakam değil. Az.
Ahmet bak şimdi sana sinirlendim, bunu basıyorum sana.
Ben de sana.
Aa, öleceğim. Burada adam yok değil mi? Arkadaşlar buradakilerin hepsi bin kupalı.
Ben bin kupa değilim ama bin kupaları yeniyorum.
Çünkü ben bir kupalı olduğum için. Bak.
Ben vuruyorum ben. Sen nasıl vurabiliyorsun?
Gel buraya gel.
Çok yavaşladım, gelemiyorum.
Ya abi şu Deniz'i öldürelim ya.
Deniz öl Deniz. Deniz seni öldürmemi öldürmemiz gerekiyor Deniz. O Deniz.
Bir an kafama vuracaksan arkadaşlar. Böyle çakallık yapabiliyor muyum hani?
Ben çakal mıyım?
Karakter değiştireceğim.
Ben çakal mıyım?
Umut ben Edgar seçeceğim. Sen Bibi seç. Sen Bibi seç.
Hayır. Hayır. Hayır.
<laughs> Lütfen.
Aa, lütfen.
Ahmet lütfen.
Sen lütfen.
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 Götünü yiyor.
Bekle.
<laughs>
Senin tabletini getireyim mi?
Niye?
Benim telefonum telefonumdan çıkmayacak.
Arkadaşlar. Yeter mi arkadaşlar?
Evet. Bence yeter. Çok oldu.
Arkadaşlar hadi görüşürüz. Bak beş yüz abone de gerçekten sıfırlayacağım.
Ben de.
Görüşürüz.
Bay bay.